Merhaba. Piknik makyajı videoma hoş geldiniz. Ee, pikniğe giderken klasik, sade, herkesin günlük hayatta yapabileceği bir makyaj yapacağım. Öncelikle makyaj çantamda mutlaka bir güneş kremi, kapatıcı. Aslında bu aralar e, Instagram'da moda olan ıslak makyaj tarzında bir makyaj olacak. Yaz ayına uygun bir makyaj olacak. Çünkü daha çok ıslak ürünler ve likit ürünler ve krem ürünler kullanacağım. Ve doğada farsız bir <laughs> makyaj olacak. Far olmayacak gözümde. Biraz rimel, biraz aslında iki binler makyajı da diyebiliriz. Önceden sadece bir rimel, bir ruj ya da bir göz kalemi ile makyaj yapıyorduk. Sadece bundan farklı olan kapatıcı. Hafif sürdüm. Şimdi rimele geçiyorum. Bu aralar çok makyaj videosu çekemiyorum. Günlük hayatın kalabalıklığından ve akışından. Yine doğru rimeli bulamadım. Yani sürekli <laughs> Instagram'da önerilen ürünleri alıyorum. Fakat bir türlü memnun kalamıyorum. Çok övdüler bu rimeli. Güvenerek aldım. Fakat istediğim etkiyi gibi yapmıyor. Ee, çok fazla topaklanma yapıyor. Belki herkesin kirpiği farklıdır ya da herkese iyi gelen rimel farklıdır. Uçları silikon mu fırça mı tam anlayamadım. Büyük ihtimalle silikon. Belki de bana kıl fırçalar iyi geliyor. Kıl fırça diye okudum fakat kıl fırça değil. Silikon fırça. Bir de üstüne bu videoyu defalarca çekmek zorunda kaldım. Çünkü gerçekten konuşmak çok zor. Olmasa bile atacağım. Çünkü umurumda değil. Etraftaki bakışlardan <laughs> dolayı olmuyor. Ee, bu aralar herkesin övdüğü şu yüz on bir numaralı Beaulis'in rujunu aldım.
Çok memnun kaldım. Bu aynı Nivell'in, daha doğrusu Wet n Wild'ın herkesin övdüğü rujuna benziyor. Çok güzel, sade bitişli. Günlük hayatta ve diğer zamanlar kullanılacak bir ruj. Ee, gözlerime highlighter süreceğim. Krem far da olabilir, highlighter da olabilir. Çok kısa sürecek bir makyaj çünkü hula hoop bir makyaj oldu. Şapur şupur sürdüm. Hmm, biraz highlighter, ıslak highlighter. Maalesef allık yok. Allık alacaktım. Tabii ki kalmamıştı. Bu pastelin övdüğü allıklardan alacaktım. Ya da Beaulis'in e, likit allıkları ya da krem allıkları. Likit allıkları sanırım. Hem e, pastelin hem de Beaulis'in çok güzel krem allıkları var. Fakat benim allığım olmayacak. E, aslında bunun yerine ruj da sürebilirim. Ruj sürelim. Nasıl olacak bakalım. Çok simli biraz sanki. Dudaklarıma biraz daha gloss etkisi versin diye aldım bu ruju. Evet, bunun yerine ruj da kullanılabilir. Maalesef piknikte ancak bu kadar makyaj yapabilirim bu şartlar altında. Kaş tarağımı almayı unutmuşum yanıma. Bence oldu. Bu kadarı makbul. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.